Arkadaşlar, kazanım kavrama testi 9'u birlikte çözelim bu dersimizde. Üçgenler ve dörtgenler. Aşağıdakilerden hangisi çokgen değildir diyor arkadaşlar. Bakın A şıkkı bir üçgen, B şıkkı bir dörtgen, D şıkkı bir beşgen ama C şıkkında yuvarlak çokgen olamaz. Çokgenlerin kenarları birer doğru parçası olması lazım. Yani doğru cevap C şıkkı olmuş oluyor. İkinci soruya baktığımızda verilen şekle göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Çokgendir diyor. Doğru arkadaşlar. 7 köşesi vardır. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 köşelidir. Doğru. Yedigendir. Doğru. 6 kenarı vardır. Yanlış. Soru 3. Şekildeki sekizgen KL, bakın şöyle KL ve LM boyunca kesilirse, bakın şurada 1, 2, 3 dörtgen, şurada bir üçgen, şurada da 1, 2, 3, 4, beşgen. Yani üçgen, dörtgen, beşgen oluşur. Dördüncü soruya geldiğimizde şekilde H noktası AB doğru parçasının üzerindedir diyor. Yani bir kenar değildir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi ABCDEF çokgeninin köşegenlerinden biri değildir diyor. Köşegen demek arkadaşlar komşu olmayan köşeleri birleştiren çizgi. Mesela EB, FC, FB gibi. EB bir köşegen midir? Evet. BF bir köşegen midir? Evet. BD bir köşegen midir? Evet arkadaşlar. Ama EH, H köşe olmadığı için köşegen değildir. Beşinci örneğe baktığımızda şekildeki FHKL noktaları ABCD çokgeninin kenarları üzerindedir diyor. Yani köşe değildir diyor. Buna göre hangi iki nokta birleştirirse oluşan doğru parçası ABCDE çokgeninin köşegeni olur diyor. AD, bakın AD bir köşegen olur arkadaşlar. FL olmaz. Köşe değil çünkü. CH olmaz arkadaşlar. H köşe değil. BK olmaz. K köşe değil. Yani aradığımız şık A şık. Gelelim 6. soruya. Kareli kağıtta K ve L noktalar verilmiştir. Samet ise geniş açılı bir KLM üçgeni oluşturacak şekilde bir M noktası işaretleyecektir. Samet'in işaretleyeceği M noktasının konumu aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar KLM'nin geniş açılı olabilmesi için dik açıdan daha geniş olması lazım. Yani şurada şöyle bir dik doğrultu çizersek ya da buradan çizersek bu iki doğrunun arasında kalırsa dar açılı üçgen olacaktır.
M noktası bunların arasında kalırsa dar açılı ama dışına çıkarsa arkadaşlar geniş açılı olacaktır. K noktası K noktasının 3 birim yukarısında ve 1 birim soluna geçersek bu geniş açılı olur. Yani iki dikin arasının dışında olur. K noktasının 2 birim aşağısında ve 5 birim sağına gidersek bu da iki dikin dışında olur. L noktasının 2 birim yukarısında ve 1 birim solunda gidersek arkadaşlar bu iki paralelin arasına girmiş oluruz. Yani buradan dar açılı bir, bakın şuraya gelirsek M noktası şurada olursa bu üçgen dar açılı olur. Yani aradığımız şık C şıkkı olur. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Eşkenar üçgenlerin açılarından birinin ölçüsü 90 derece olabilir diyor. Hayır arkadaşlar. Eşkenar üçgenlerin bütün açıları 60'ar derecedir. Bu yanlış. Geniş açılı üçgenlerin bakın bir açısı geniş olabilir ama diğer iki açısı dar olmak zorunda. İki açısı geniş olamaz. Doğru arkadaşlar. Geniş açılı üçgenler eşkenar olabilir. Hayır arkadaşlar, eşkenar olamaz. Geniş açılı üçgenler, eşkenar üçgen dar açılı bir üçgendir. Dik açılı üçgenler ikizkenar olamaz. İkizkenar dik üçgenler vardır arkadaşlar. 90, 45, 45. Yani bu da yanlış. Doğru cevap B. 8. örneğimize baktığımızda kareli kağıtta verilen K, L, M, N noktalarından hangi üçünün köşe olduğu üçgen dar açılı üçgendir diyor. K, L, M'yi birleştirirsek bakın arkadaşlar K, L, M'yi birleştirirsek bu bir, bakın şuradan dar, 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 dar açılı üçgen olur. K, L, N'yi birleştirirsek geniş açılı olur. KMN'yi birleştirirsek dik açılı olur. LMN'yi birleştirirsek dik açı olur. Yani cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. 9. örneğe baktığımızda aşağıdaki kareli kağıtta çizilmiş üçgenlerden hangisi dar açılı üçgendir diyor. Bakın A şıkkı geniş, B dik açılı, C geniş açılı ama D şıkkında dar, dar, dar açılı. Cevabımız D. 10. örneğimize baktığımızda kareli kağıtta bir kenarı AB doğru parçası olan ikizkenar üçgen çizilecektir diyor. İkizkenar üçgenler simetrik üçgenlerdir. Yani tam ortasından geçen çizginin üzerinde olması lazım. Simetrik olması için gördüğünüz gibi T noktası üçüncü köşesi olmaya mecburdur arkadaşlar. Simetrik olması için.
11. Aşağıdaki çokgenlerden hangisinin köşegeni yoktur? Köşegeni olmayan çokgen arkadaşlar üçgendir. Üçgenin bütün köşeleri birbirine komşu olduğu için köşegeni olması mümkün değildir. 12. ve son soruya baktığımızda aşağıdaki üçgenler kenarlarına göre sınıflandırıldığında hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakın A şıkkı ikiz, B şıkkı ikiz, C şıkkı, D şıkkı ikiz kenar ama C şıkkı çeşit kenar arkadaşlar. Çeşit kenar olduğu için doğru cevap C şıkkı olacaktır.